Hello, beautiful people. This is Dr.
Merhaba güzel insanlar, ben Doktor Dain Heer.
Dain here, inviting you to explore, discover, and celebrate you.
Sizi keşfetmeye davet etmek istiyorum ve kendinizi kutlamaya.
And you may ask, what are you talking about?
Ve sorabilirsiniz, neden bahsediyorsun?
Well,
Yani
May 22nd is International Being the very first one of its kind.
22 Mayıs'ta Uluslararası Kendin Ol Günü ve türünün tek örneği ve bunun bir parçası olarak sizin için mevcut olan davetlerimizden bir tanesi aslında kendimiz olmanın ne olduğunu keşfetmek ve bu keşfe devam etmek ve kutlamak bunun ne olduğunu tamamen kendimiz olduğumuzda ve bunun olabileceği hediye olmayı ve bilirsiniz burada düşünürken uzun süredir tabii ki bunun şimdiye kadar ne olduğunu keşfetmiş olmanız gerekir ama genellikle çoğumuz bunu yapmıyoruz ve ilk günden itibaren büyürken bir doğru olma şekli bir de yanlış olma şekli olduğu öğretildi ve genelde olmak istediğimiz şey yanlış olduğumuz şey ve bize aynı zamanda o doğru imaja sahip olmak da öğretildi ve mesela bu videoyu yaparken de dudağınızda bir şey olmaması bir örnek olarak ve ayrıca kendimiz olmak, bir şeyleri, diğer insanların bizden beklediği şeyleri yapmak ve asla
And as part of this, the invitations that we have available is actually discovering what it is to be us and going on the exploration of that and celebrating what it is when we're truly being us and the gift that that can be. And the thing is, you would think that here you are, you've been being you for a long time. Of course you have discovered what that is by now. But in actuality, most of us haven't. You see, we grown up and we've been taught from day one that there's a right way to be and a wrong way to be. And usually the way we want to be was the wrong way. And we've also been taught that being us is having the right image and not having stuff on your lips, like you're making a video for one example, okay? And we've also been taught being us is doing the things that other people expect of us and never doing anything that isn't what is expected of us. And so we have all these ideas about what this actually is.
aslında bizden beklenmeyen hiçbir şey de yapmamak ve pek çok aslında çarpık fikir var bu konseptle ilgili ve bunu bir davetiye olarak düşünün.
And so consider this your invitation. Discover what is true for you. How do you get there?
Sizin için doğru olan şeyi keşfetmek için nasıl buraya geleceksiniz?
You can ask yourself in any situation, what's really true?
Herhangi bir durumda benim için doğru olan şey ne diyebilirsiniz?
And a really great tool, really
Ve gerçekten çok yardımcı olabilecek bir başka araçta sizin için doğru olan her şey size hafif hissettirir ve bir yalan size ağır hissettirir.
lies are always And so if you're going to respond a certain way to somebody, like, for example, somebody sends you
Ve belli bir şekilde birisine cevap veriyorsanız, mesela birisi size bir kötü bir e-mail gönderiyorsa da işte ben buna geri cevap vereceğim dediğinizde bu size hafif hissettirmiyorsa o cevabı verirken kendiniz olmuyor olabilirsiniz.
a right one back, you're like, but it doesn't make you lighter. That may not be you being the response. See, in all of the ways in which we react to things in the world, those are conditioned responses.
İşte pek çok şey dünyada tepki gösteriyoruz.
Where did we learn those?
İşte bunlar o cevap sistemleri. Nerede öğreniyoruz?
A great question you can ask is, who am I being here?
Etrafımızdaki insanlardan ve sorabileceğiniz harika bir soru da burada kim oluyorum?
If you're going to do something that's not very light for you, who am I being?
Ve sizin için hafif olmayan bir şey yapacağınız zaman ve bu kime ait, ben kim oluyorum ve bu aynı zamanda bu keşfin de bir parçası.
And what would I choose if I were This is part of the discovery, which is also part of the exploration. And what occurs is, on any exploration you go on, treat it as A new journey.
Ve ortaya çıkan şey herhangi bir keşifte Ona yeni bir yolculuk gibi davranın.
Rather than, oh, I know what I don't like, I know what I don't like, I know what I feel about this, I know what I feel about this and this and this, I know what my point of view are.
Aa evet, ben neyi sevdiğimi, neyi sevmediğimi biliyorum. Bununla ilgili neyi hissettiğimi, neyi hissettiğimi, bununla, bununla, bununla ve bununla ilgili hangi bakış açılarım olduğunu biliyorum demek yerine kendinize daha yumuşak, daha esnek olmaya izin verin ve aslında o soru olmaya izin verin.
Allow yourself to be more about. Allow yourself to be and allow yourself to actually be the question, what is actually true for me?
Ya eğer gerçekten benim için doğru olan şey nedir?
And if I thought was true actually was, what would I choose?
Ve eğer hiçbir şeyin şu anda hiç doğru olduğunu düşünmeseydim neyi seçerdim?
And when you get into a situation and it's so some particular way, if it makes you heavy, you want to ask, okay, if it weren't this way, what choices would I have available?
Ve öyle bir duruma gelirseniz ve özellikle belli bir durumda belli bir şekilde ve size ağır hissettiriyorsa, tamam eğer böyle olmasaydı bu hangi seçimlerim olurdu, mevcut olurdu?
Because the idea of exploring being you and the idea of discovering what that is, is you get to have this sense of getting to do whatever it is that you want, any situation, with any person, any stressful one, even the ones that make your head spin, you still be
Çünkü kendiniz olmayı keşfetmenin fikri ve bunun ne olduğunu keşfetmenin, siz şunu algılarsınız. Bu her neyse olduğunuz şey, ona ulaşmak herhangi bir durumda, herhangi bir kişiyle, en stresli olanlar da dahil ya da başınızı döndüren insanlar dahil, yine de orada kendiniz olarak aslında bunun ne olduğunu bilmeniz için ve o yüzden pek çoğunuz ama benim için doğru olanı ne olduğunu biliyorum diyebilirsiniz.
because you actually know what that is. And so a lot of you watching are going to be like, but I know what's true. You probably know certain things that are true for you.
Büyük ihtimalle biliyor olabilirsiniz. Belli şeyleri sizin için doğru olan ama gerçekten bir kere daha basitçe anlatayım.
But let me put it to you really simply. What's true for you will always feel lighter.
Sizin için doğru olan her zaman size hafif hissettirir.
You respond to a certain situation with less burden.
Belli bir kişiye, belli bir duruma tepki gösterdiğinizde, cevap verdiğinizde gerçekten tam olarak doğru olduğunda, bir şey okuduğunuzda, bir şey dinlediğinizde, izlediğinizde, siz daha kendiniz gibi olduğunuzda daha hafif olacak çünkü sizin için doğru olan şey bu.
When you're truly being you, when you're reading something, when you're watching something, when you're watching something that gives you warmth, you'll be like, because it's what's actually true. So the idea is to find out
İşte bunu bulmak şu anda buradaki fikir.
and what's really true for us, how do you do that?
Kimiz biz ve gerçekten bizim için doğru olan şey nedir ve bunu nasıl yaparsınız?
And it's not as esoteric as you might think.
Bu düşündüğünüz kadar ezoterik olmayabilir.
It's actually far more practical.
Aslında çok daha pratik.
It involves us being in the question and being of our lives and seeing those things that we choose as an observer, seeing those things that we choose heavier, and going, okay, what would be true for me here?
Ayrıca bizim o soruda olmamızı hayatımızda yaşarken gerektiriyor ve bunu seçtiğimizde bir gözlemci olarak temelde bu seçtiğimiz şeyleri, bizi mutlu eden şeyleri seçtiğimizde benim için doğru olan şey ne burada ve beni mutlu edecek ve işte ben gerçekten bunu seçerim eğer kendim olsaydım, o yüzden seçtiğime göre ve benim daha hafif hissettiriyorsa o zaman benim ben oluyor olmam gerekir, değil mi?
What would I truly like to do? Seeing those things that make me lighter and acknowledging that's what I would truly choose if I were me and if I chose it, and it made me lighter, must be me. And we it's like the greatest detective game of all time.
Ve aslında yaptığımız şey tüm zamanların o büyük dedektif oyunu gibi sürekli gidebilirsiniz bu şekilde sizin için doğru olan şeyi aramaya.
And you constantly go on to find out what's true for you. And people ask me, why would I want to
Ve insanlar neden diyorlar, neden bunu yapmak isteyeyim ki?
your life When you're truly being you, you're that person you want to be for other people that you feel like you may not have access to right now.
Çünkü gerçekten kendiniz olduğunuzda hayatınız işe yarar ve siz o diğer insanlar için olmak istediğiniz kişi olursunuz. Henüz şu ana kadar eriştiğiniz kişi olmazsa ve gerçekten kendiniz olduğunda sizin için neyin doğru olduğunu bilirsiniz ve nereye gitmek istediğiniz ve ne yaratmak istediğinizi algılarsınız ve bir gelecekte neyi yaratmak istediğinizi sizin için işe yarayan bütün bu şeylerle ilgili bir fikriniz vardır ve bütün bu şeyler o O şu anda olan şeylerle ilgili korkunuzun hep kalacağı ve asla iyileşmeyeceğine dair bir fikirleriniz varsa aslında bu bizi kendimizden koparan, gerçekte kendi olduğumuz şeyden koparan şeylerden bir tanesi.
When you're truly being you, you know what's true and you have a sense of where you'd like to go and what you'd like to create. You actually have a sense of being able to create and craft a future that actually works. All the stuff where you have an idea or a feeling, all the stuff where you have the fear that what's going on right
Ve sizin için o doğru olan şey ve bunları nasıl değiştirebileceğinizi bilmeye erişmeniz. Ve bu anında ortaya çıkmayabilir ama bu kapasiteye sahip olduğunuzu biliyorsunuz ve eğer kendinize yeterince o yargısızlığı ve yeterince zaman ve alan verebilirseniz her şeyi değiştirebilirsiniz. İşte bu kendiniz olmanın hediyesidir. Ve aynı zamanda kutlamanın da bir parçası. Bu kutlamanın bir parçası şu ki bunun harika bir hediye olduğunu fark edip kabul etmek. Bu gezegende kendiniz olarak o kadar farklı olmanın ne diyorsunuz değil mi? Herkes kendisi olmuyor muydu? Hayır. Aslında neredeyse, yani neredeyse demeyeceğim ama neredeyse kimse demeyeceğim ama gerçekten çok nadir bulunur tamamen kendi gibi ortaya çıkan birisi. İşte ben bu şekilde, işte ben buradayım. Tamamen kendimim ve o hiçbir şeyi saklamak zorunda kalmadan sizin için işe yaramayan, mükemmel olduğunuzu kanıtlamanız gerekmiyor ya da olduğunuzdan daha büyük olduğunuzu göstermeniz gerekmiyor ve bu sessiz bir çeşit ısrarcı bir mevcudiyet ve kolaylık ortaya çıkar ve şükran kendiniz için ve
Quiet, persistent sense that you don't have anything to prove to
herhangi birisine bunu kanıtlamak için hiçbir şeyiniz yoktur. Eğer bir dünya insan bu şekilde işlev yapsaydı nasıl olurdu?
One of the things I know is if we're going to have a world that functions like that, it's going to have to start you guys.
Benim bildiğim şeylerden bir tanesi, eğer böyle bir dünyamız olsaydı diye hadi bundan başlayalım. Siz bunu izlerken aslında bu ilginç geliyor diyorsanız ve biliyorsunuz Kendin Ol Dünyayı Değiştir diye 2011 yılında bir kitap yazdım ve işte burada 2021 yılında bu videoyu yapıyorum.
That actually sounds interesting. And, you know, I wrote a book called Being You Changing the World. It came out in and here we are, and I love making this video. And it's been amazing to see how many people now are talking about the value of about being about being what is true for you.
Ve ne kadar insan aslında o kendileri olmanın değerinden ve kendin olmaktan ve sizin için doğru olan şey olmaktan bahsediyor ve ben tüm kalbimle çok hemfikirim ve çok şükran duyuyorum insanların bundan bahsettiğine ve bunu bir davetiye olarak düşünün ve gerçekten çok derin bir dalış ve harika bir yolculuğa davetiye.
And I wholeheartedly agree. I am so grateful about it. Die also a really ride, a really awesome because this is one of the last
İşte bu gerçekten o en keşfedilmemiş sınırlarımız.
And I
Ya eğer gerçekten kendimiz olsaydık ve pek çok insanla dünyanın her tarafından çalışan birisi olarak ve sürekli bu yolculukta kendim olarak çok fazla yolda mucizeler ortaya çıkıyor ve işte buradaki bir başka tuhaf şey de kendin olmakla ilgili.
a lot of people around the world, and having continuously on this journey myself, there's so much magic that shows up along the way. And it always occurs when I'm just something. Here's the other weird part about being. Have you ever had one of those times where you just desire something?
Hiç o fark ettiniz mi?
You're like, oh, I'd love to have that.
Bir şey istediniz, aa ben bunu isterdim ve onu düşünmüyorsunuz bile kafanızda.
You didn't even have a thought in your head. It's like, oh, I'd love to have that. And it shows up.
Sadece bunu isterdim dediğinizde o ortaya çıktığı oldu mu?
That's because it something
Çünkü o noktada Bir olaylar döngüsü sizinle birlikte mevcut olmaya başlıyor ve sizi kendiniz olarak ortaya çıkmanıza izin verdiğinizde ve sorduğunuzda ve işte en tuhaf şey de siz kendiniz olduğunuzda ve sorduğunuzda evren veriyor. Bu gerçekten harika, öyle değil mi eğer onu düşünürseniz? Eğer o hayatında daha fazla sihir isteyen birisiyseniz bu işte sizinle o sihirli hayatın arasındaki o en kısa yol ve buradaki komik olan şey de kim o kendiniz olarak o sihirli yoldan bahsediyorsa bilin bakalım ne oluyor.
As a path to a magical it's also
Ve aynı zamanda bu dolu dolu bir hayat, aslında yaşamayı seveceğiniz bir hayat. Neden? Çünkü o ortaya çıkan hayal kırıklıklarını düşünün.
somebody is
Birisi kendisi olmadığında ya da ebeveynlerinin vesaire onlardan her gün nefret ettiği bir arkadaşım vardı, diş hekimi olan. Ebeveynleri onun diş hekimi olmasını istemişti ama bunu yapmak istediği şey kesinlikle bu değildi.
what he wanted.
Ve o kadar sefil bir şekilde her gün o kadar kötüydü ki eve işe giderken ve benim dünyamda aa Tanrım keşke sana yardım edebileceğim bir şey olsaydı dedim ve yapabileceğim bir şey yoktu.
In my world, I was like, but
Ne üzücü değil mi? Ama birisine özen gösterdiğim birisine bu kadar zorlandığı ve kendi olmadığını gördüğümde işte bir başka şeyde pek çoğumuz bunu yarattık.
I guess psychologists, whatever,
Ve sanırım psikologlar ya da her ne diyorsanız o ego ya da henüz bu, evet buna bakmadım ama bize o özgürlük veren bir alandan ben
at it, but that gives me I like to call
ona ben değilim diye bir şey demek istiyorum. Ve neredeyse bu bir küçük bir makinenin programlanması gibi, nasıl dile getireceğimi bilmiyorum ama sanki bir şeyi bir yere koymak gibi, bütün o sanki her şeyi doğru yapmaya o doğru yere koyup o kendi imajınızı, keşke bunu hep sürekli yapabilseydim.
programming something you energy.
Aa, işte burada evet kendileri olmuyorlar. Ben değilim diyor. Ve işte bunun hayatınızı sizin için siz o otopilotta ve yolcu koltuğunda otururken hayatınızı bu şekilde yönetmek, işte bu yolculuğun bir kısmı sizin o gerçekten siz olmayan şeylerin farkına varmak ve sizi yanlış yapmak için, aa bunu seçtiğin için kötüsün demek için değil.
Navigate your life
Aa, en azından bazı zamanlarda bildiğim herkesin böyle bir durumu oluyor. Ve işte bu yanlış değil ama siz olmadığınız şeyleri seçtiğinizde ve hadi diyelim ki bir iş yarattınız, o her ne olduğunu düşündüyseniz ve olacağını ama 15 yıldır ben bunu yapıyorum ve mutlu değilim diyorsanız, işte bildiğiniz şey orada olmadığınız bir şey var ve onu değiştirebileceğiniz ve böylece daha mutlu olabileceğiniz, belki onu satmanın bir zamanı olabilir.
whatever you realize
Hadi bir ilişki yaratalım kendiniz olmamaya dayanarak. İşte bu biraz kaygan bir zemin. Görüyorsunuz değil mi? Burada çok az veri var değil mi? Ama ben ilişkimden ayrılıyorum demenizi Bilemiyorum. Ama belli arkadaşlıklar olabilir mesela. Bir şeyi, bir tuhaf bir şeye dayanarak yarattığınız ve gerçek bir arkadaşlıksa kendin olma alanından gerçekten sizin o kendi varlığınızı besleyen bir şey. Bunun nasıl olacağını hayal edebiliyor musunuz? Ben bir tanımlamaya çalışmıyorum pek çok şeyi. Bununla ilgili değil. Bunun olduğu şey şu. Hayatınızda olan şeyi görmek, sizi besleyen, sizi mutlu eden, sizi daha hafif hissettiren o insanlara bakın ve yapmak isteyeceğiniz şeylerden bir tanesi o etrafınızda sizi hafif ve mutlu hissettiren insanların listesini yapın ve onlara daha da sıklıkla ulaşın. Onlara sadece mesaj göndermeyin. Biz neredeyse birbirimizi aramıyoruz bile. Bir telefon görüşmesi daha iyi olabilir. Görmüyoruz bile. Ve bu insanlar, siz sonunda onları gördüğünüzde ya da onları aradığınızda bir süre sonra, o kadar uzun uzak kaldıktan sonra, ben tüm dünyanızın aydınlandığını hissediyorum. İşte o insanlar sizin o kendiniz olmanın varlığını davet edenler ve genişlemesine. Ve ayrıca bunu fark edip kabul eden insanlar ve sizinle var olabilen insanlar ve çok fazla olmayabilir sayısı. Pek çok insan arkadaş dediğiniz bu deneyime sahip olmayabilirsiniz onlarla. Onların yanlış olduğu ya da sizin yanlış olduğunuz anlamına gelmiyor bu. Sadece onlarda bu yoktur ve siz bunu onlardan alamazsınız ve belki başka insanlar alıyordur ve bunu fark edersiniz. O insanlarla konuşmayı kesmeniz gerekmiyor ya da onlarla takılmayı da bırakmanız gerekmiyor ya da bir kitap kulübü falan her ne yapıyorsanız yapmanız da gerekmiyor. Sadece fark edin ve ayrıca şunu da sorabilirsiniz. Öncelikle şunu sorabilirsiniz. Kendim olmaya bu insanlarla iznim var mı? Çünkü bilin ya da bilmeyin pek çok insan o kadar yüksek seviyede bir yargıdan işlev yapar ki kendileriyle ilgili ama aynı zamanda diğer insanlarla ilgili de. Ve bunlar gerçekten onlar sanki hafif yargılılardır. Onların dünyasında yer alan yargı gibi görünmez ve onları açığa çıkaramazlar. Çünkü bunlar yargılardır. Tamam, sorun değil. Çok daha eğlenceli onlar bu yargılara sahip olmadıklarında, işte bu keşfin bir parçası. Eğer bunları yazarsanız, ne kadar düşünebilirseniz bu hayatınızda bu insanları düşünebildiğiniz kadar insanları yazdığınızda ve daha fazla kendiniz olduğunuz, daha az yanlış olduğunuz, doğru olduğunuz demiyorum ama daha az yanlış olduğunuz ve size daha fazla alan sağlayan ve bu kişilerin özelliklerini düşünün. Sizinle birlikte nasıl olduklarını, onların sizinle birlikteyken olan enerjilerini eğer bu şekilde tanımlayacaksanız ve sonra kendinize sorun.
What would I have to change to be that?
Neyi değiştirmem gerekir bunun kendim için olmam için? Ya eğer şu anda başlayabilseydiniz?
See, that's one of the explorations
İşte bu keşiflerden bir tanesi sahip olabileceğimiz.
the experiences we have
O deneyimleri, o insanlarla yaptığımız, sahip olduğumuz deneyimleri tekrar bize zaten dönen ve sonra işte bu olmayı buradan seçtiğimiz, sizi bilmiyorum ama benim için çok eğlenceli geliyor kulağa.
that are already choose to be that I don't know about you, but it sounds like great fun. <sighs> What an amazing exploration
Yani ne kadar harika bir keşif ve ne kadar harika bir fark etme aslında daha fazla kendiniz olmaya ulaşmak için ve sonra hayat bir kutlama haline geliyor.
it is to actually get to You're like, wait a minute, I can't celebrate all
Ya bir saniye, ben her zaman kutlayamam, her zaman parti yapamam mı diyorsunuz?
many parties have you been to that were actually
Yani ne kadar partide aslında gerçekten kutlama yaptınız?
And have you ever been to, I don't know, birthday party or something,
Ve bazılarında ve bilmiyorum bir doğum günü ya da bir düğüne gittiğinizde o kadar çok önem, özen gösterme ve fark edip kabul etme var mıydı o etkide kutladığınız insanlarla birlikte?
put celebrated
Vay canına, işte bu benim ruhumu canlandırdı, bu beni daha canlı yaptı, bu harika, bu beni uyandırdı dediğiniz. Vay canına, evet, bilin bakalım burada bir olasılık var sizin için, sizin için bunu olmanın, sizin aslında bu şekilde yaşamanız için ve ben biliyorum büyük ihtimalle bazı insanlara şu anda delice geliyor olabilir ve tamamen anlıyorum.
for you to actually live that way. And I know that I probably crazy to some people right now. I kind of live that
Ama ben bu şekilde yaşıyorum ve ben bu şekilde yaşıyorum.
talk about it
Genelde bununla ilgili çok da konuşmam. Çünkü
because
kim dinleyecek ki?
I'm not going to think I'm trying to do
Ve kim benim onların bir şey olmalarını ve yapmalarını olmak istemedikleri ya da yapmak istemedikleri bir şey yaptırmak istediğimi düşünecekler.
they don't 20 years ago, but as I discovered what is true
20 yıl önce benim için bir varlık olarak neyin doğru olduğunu keşfe başladım ve daha da fazlasını keşfettim.
as a that's what it
İşte bu bir kutlama haline geliyor ve evime bir baktığınızda bütün bu şey istediğim şeyler var çünkü bunlar hayatta olmanın katkısı ve kutlaması ve hayatlarımızda hepimize gerçekten onu alıp kabul etmeye gönüllü olduğumuzda, hayatlarımızı bir kutlama olarak alıp kabul ettiğimizde bir katkı olacak ve oraya gittiğinizde, bu keşfe gittiğinizde, bu yolculuğa çıktığınızda kendiniz olmanın nasıl bir şey olduğuna ve oraya gittiğinizde sadece sorular sorarak, sorunun kendisi olarak o sonuçlandırma yerine, çünkü olabildiğince çok durumda ve bu şeyleri ve o insanların daha fazlasını getireceğine ve sizi canlandıracağını, size ilham olacağına, size daha fazla neşe getireceğine ve kendinizi daha ve daha diğer insanları daha fazla seveceğinizi ve bunun daha fazlasını ortaya çıkmasını sorun ve ödüller gerçekten sınırsız ve inanılmaz.
there are all these things our lives. You go on this exploration, journey of what it is, instead of many situations, and by that into your life this point,
Söylemem gerekiyor ki bu noktadan itibaren onu kabul etmeyi seçer misiniz?
accept it.
Hayatın gerçekten sihirli olabileceğini hiç kimsenin değerlendirmesinden ya da standartlarından değil ama sizinkinden.
Anybody else's scale or by anybody
Ve o yüzden kendinizi davet edilmiş olarak kabul edin ve kendinizi keşfetmeye ve kutlamaya ve gerçekte olduğunuz hediyeyi keşfetmek için. Ya eğer kendiniz olarak gerçekten tamamen toplam farkındalıkla ve o muhteşemlik ve olasılıklar olarak gerçekte olduğunuz bu dünyanın arzu ettiği değişim ve olasılıkların ta kendisiyseniz. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.